Tanzanya Birleşik Cumhuriyetleri Devlet Başkanı Sayın Samia Suluhu Hassan, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz, Sayın Ticaret Bakanlarımız, Sayın Bakanlarımız, Sayın Büyükelçilerimiz, İş Konseyi Başkanlarımız, iş dünyamızın çok değerli temsilcileri, yüzü aşkın etnik grubun bir arada huzurla yaşadığı Tanzanya'dan gelen dostlarımızı ülkemizde ağırlamaktan duyduğum mutlulukla sizleri şahsım ve DEİK Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Dün Sayın Cumhurbaşkanlarımız basın toplantısında ilk etapta bir milyar dolarlık bir hedef koydular. Ben izninizle birkaç başlık altında önümüzü açacak ve odaklanmamız gereken alanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle dün iki devlet başkanının huzurunda imzalanan altı anlaşmanın önümüzü açacak nitelikte olduğunu e, sizlere ifade etmek istiyorum. Devamla Afrika Kıtasal Serbest Ticaret Anlaşması kapsamında ticaretin başladığını da heyete hatırlatmak isterim. Afrika ülkelerinin sanayileşmesini hızlandıracak bu anlaşma ile üç nokta dört trilyon dolarlık bir serbest ticaret bölgesi hedefleniyor. Biz burada dikkatli bir şekilde yerimizi almalıyız. Tanzanya'nın sanayileşme altyapısı ile ilgili çalışmalarını biliyoruz. Burada yenilenebilir enerji kaynakları başta olmak üzere madencilik, tarım ve biraz önce de ifade edildi turizm sektöründe hem tecrübe paylaşımı hem de işbirliğine hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum ki Tanzanya'nın orada yapılacak yatırımlarla ilgili teşvikleri de var. Bunu da ifade etmek isterim. Devamla Mama Samia olarak bilinen Sayın Devlet Başkanı'nın four R olarak ifade edilen, yani Reconciliation, Resilience, Reforms and Rebuilding olarak formüle edilen yapısal reformları kapsamında bizlere önemli fırsatlar düştüğü kanaatindeyim. Tanzanya'nın altyapısını güçlendirmek için başlatılan demiryolu ifade edildi ama onun dışındaki projelerde de tüm dünyada çok ciddi projelere bugüne kadar gerçekleştirilmiş Türk müteahhitlerine ciddi fırsat alanları olduğunu düşünüyorum. Ülkemiz özelinde baktığımızda diğer bütün alanların yanı sıra eğitim ve sağlık alanında çok başarılı çalışmalarımız var. Bu alanda işbirliğine hazırız. DEİK olarak da yüz elli iki iş konseyimizin içerisinde hem eğitim iş konseyimiz hem de sağlık iş konseyimizle işbirliğine hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İş dünyası temsilcileri olarak isteğimizle yatırım ve ticaret ilişkilerimizi arttırmak için yeni yollar bulacağımıza inanarak başta Sayın Devlet Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız olmak üzere programımızı teşrif eden tüm bakanlarımıza, altın sponsorumuz Yapım Merkezi, destek sponsorumuz Miller Holding ve çalışma arkadaşlarımıza, programımıza katılan ve desteği olan herkese teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.